Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister kahvaltıya ister çay saatlerinizi hazırlayabileceğiniz lezzeti muhteşem el açması çıtır börek tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. İlk olarak iç harcını hazırlayalım. Uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve yemeklik doğradığımız 2 tane kuru soğanı alalım. Biraz kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine 2 tane küçük küçük doğramış olduğumuz yeşil biber ve 1 tane doğramış olduğumuz kapya biberi ilave edelim. Kavurmaya devam edelim. Daha sonra üzerine 300-400 gram kadar kıymayı ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Kıymamız da kavruldu. Üzerine baharatlarını ilave edelim. Baharat olarak 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave edelim ve karıştıralım. Evet arkadaşlar, böreğimizin iç harcı hazır. Soğumaya bırakalım. Böreğimizin hamuru için yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, çeyrek su bardağı sıvı yağ, 2,5 yemek kaşığı susuz tarafından yoğurt, yarım tatlı kaşığı tuz, 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayıralım ve 2 yemek kaşığı sirkeyi alalım. Tel çırpıcıyla karıştıralım.
Üzerine un ve bir tane kabartma tozunu ekleyelim. Hamurumuzu yoğuralım. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Lütfen sizler kontrollü ekleyin. Hamurumuz çok yumuşak ya da çok sert bir hamur olmayacak. Hamurumuzu tezgaha alalım. Hamurumuzu 18 eşit bezeye ayıralım. Hamurumuzu yumurta büyüklüğünde bezeleyelim. Bezelerimizi nişastaya bulayarak çay tabağı büyüklüğünde açalım. İster tek tek açın, isterseniz benim gibi iki taneyi üst üste koyarak açabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bezelerimizi açtık. Servis tabağımızın ortasına açtığımız bezenin birini koyalım. Üzerine eritilmiş bir yemek kaşığı tereyağı dökelim. Eşit şekilde yayalım. 9 tane bezeyi bu şekilde üst üste koyalım. Hamurlarımızı buzdolabında 5 dakika dinlendirelim. Hamurlarımız dinlendi. Tezgahımıza alalım. Elimizle genişletelim. Merdane yardımıyla tepsimizin büyüklüğünde açalım. Her iki hamurumuzu da aynı şekilde açalım. Ben bu tarif için dikdörtgen borcam kullandım. Açtığımız hamurun birini borcama alalım. Eşit şekilde düzeltelim. Hazırladığımız iç harcı eşit şekilde yayalım. Diğer açtığımız hamuru üzerine kapatalım ve düzeltelim. Kenarlarını sıkıştıralım.
Daha sonra bir bıçak yardımıyla hem şekil verelim hem de bu şekilde kenarlarını sıkıştırmış olalım. Evet arkadaşlar, böreğimiz bu şekilde bile çok güzel görünüyor. Üzeri için ayırdığımız yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı süt ilave edelim ve karıştıralım. Böreğimizin üzerine sürelim. Son olarak üzerine çörek otu ve susamı karıştırıp böreğimizin üzerine serpiştirelim. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişmeye hazır. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. İlk sıcaklığın çıkmasını bekleyelim. İlk sıcaklığı çıkan böreğimizi dilimleyerek servise hazır hale getirelim. İnanın hem lezzetli hem de çok basit bir börek oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.